yapmış yapmış. Varoluşundan itibaren yüzlerce, hatta on binlerce gizemli olay ve karakteri ev sahibi. İzlesene sahip. amına miyim? İzlemeyeceğim oğlum. Sana mı soracağım izleyeceğim şey ya? Yapmış internetin klasikleşmiş, neredeyse herkesin bildiği, hatta büyük bir bölümünün çocukluk travması haline gelmiş bir karakter var. Evet, doğru bildiniz. Slenderman'dan bahsediyorum. Bırakın tipi de korkunç harbi abi bunun ün yapılmış, alternatif hikayesi yazılmış, popüler dizilere, filmlere daha da fazlası Minecraft'a bile konu olmuş. Hatta ve hatta Çünkü internette var olmuşundan önce eski Mısır hieroglifleri ve Alman yazıtlarında sözü geçen, Amerika'da doğrudan onun adının geçtiği iki gizemli cinayet vakası olan gizemli bir yaratıktan. Bir karakterden bahsediyorum. Uzun ince bir vücuda sahip olan Takım elbise giyen Bembeyaz suratsız bir yüze sahip Baksana olan 1900'lü yılların başında ABD, Rusya, İngiltere'de yaşanan Yüzlerce kaçırılma olayına konu olmuş Slenderman'dan Bu karakterin hikayesi Geçmişte yaşanmış trajik olaylara mı dayanıyor Kurgusal bir hikaye olarak bilinen Slenderman'in gerçek bir hikayesi olabilir mi İlk olarak ondan nerede bahsedildi Tarihi antik çağlara mı 1900'lü yıllara mı Yoksa günümüze mi dayanıyor ben başo. Hazırsanız başlayalım. Hadi bakalım. <laughs> gerçek değil. tabi gerçek değildir ya. Gerçek olabilir mi oğlum böyle bir şey ya? Merhabalar. Şey Şeye benziyor. Ah, ah. O var ya o kurba. Onun siyah bir hali. Bir ricam bu ricaları yapmaktan ben de nefret ediyorum ve her kaydeti şimdi utanıp sıkılıyorum. Ama gerçekten like, abone hatırlatması yaptığım videolarla hatırlatma yapmadığım videolar arasında çok ciddi bir fark var. Ve kanalı izleyenlerin %52'si Dikkat kanalı alın. abone değiller. O yüzden videoyu abone olun. lütfen beğenin. Bak. Abone olun ve yorum yapın. 300 bin aboneye çok az kaldı. Ayrıca şu an elimde birkaç pasta videosu daha var. O yüzden bu videoya atılan like'lar yeni creepypasta videonun yapalım. gelmesini hızlandıracak. Ve beni gerçekten çok mutlu edecek. İyi seyirler efendim. Slenderman'in bilinen ve ilk yazılan hikayesi aslında 1900'lü yılların başına dayanıyor. Almanya'daki bazı savaş bölgelerinde askerlerin sık sık kaybolduğu ve kaybolan askerlerin kaybolmadan önce... Da bir şey ya, ağacın gövdesi o ya. Önce uzun, Değil suratsız, ince ve takım elbiseli bir şeyi ara ara gördükleri söylediği kaydediliyor. Kaçırılan askerler uzun süre bulunamadıktan sonra genelde ormanların derinliklerinde tanınmaz bir hale gelmiş bir şekilde ağaca bağlı bir biçimde bulunuyorlar. Zaman ilerledikçe 1900'lü yılların ortasına gelindiğinde ise bu soy... Bu bilerek çekilmiş gibi baksana oğlum çocuk çok sinirli bakıyor zaten. lentiler konum değiştiriyor ve takım elbiseyi Bunlara uzun adam efsanesi Almanya'dan Amerika'ya ve Kanada'ya gidiyor. Bu iki ülkede 1900'lü yıllarda ormanlarda kaybolan çocuk ve gezginlerin sayısının artışı kayıp çocukların ve gezginlerin ailelerini ormana araştırmaya yetiyor. Ve kaybolan çocukların arayan ailelerin de zaman içerisinde kaybolmaya başladığı kayıtlara geçiyor. O dönem ormana giden kimsenin dönmediği tüm halk arasında konuşulurken bazı insanlar çocuklar ve gezginler ormandan canlı bir şekilde dönüyor ve kayboldukları süre içerisinde nelerle karşılaştıklarından bahsediyorlar. Bak şey çok ses az aç, açayım. Şey çok fulledim sesi. Şey çok korkunç mesela. Issız bir yerde bu şeyi görmek, Slenderman'ı görmek korkutur insanı. Yoksa aslına baktı zaman korkunç bir şey değil. Böyle gözünde bir şey oluşturuyor. Yüzü yok gibi de bence yüzünün olmaması biraz şey yapıyor. Düşünsene sokağa çıkıyorsun simsiyah o uzun takım elbise. Sana böyle uzaktan sabit bakıyor. Altıma sıçarım. Hepsinin ortak noktası uzun, suratsız, ince ve takım elbiseli bir adam. Herkes Bu arada evet var. ben de ormanda ne çıkarsa çıksın altıma yaparım yani. Orman zaten başlı başına korkunç bir yer amına koyayım. Bu varlığa Slenderman adını veriyorlar. Çocuklar ormanda veya ailelerinden uzak bir parkta oh, oyun oynarken onlara arkadaş canlısı bir şekilde yaklaştığını, onların güvenini kazandığını, ardından onları çeşitli bahanelerle ormana çektiğini söylüyor. Yetişkinlerse ince, uzun, bembeyaz yüzü takım elbiseli bir adamın Eyvallah. normal hayatlarında sık sık çevrelerinde gözüktüğünü ve gittikçe bu ani varoluşların sıklaştığını, onları gittikçe paranoya haline soktuğunu söylüyorlar. Paranoya ve rahatsızlık hisleri ise bu takım elbiseli adamın onlara daha fazla yaklaştığını ve sonunda onları ormanın derinliklerine kaçırdığını söylüyorlar. Slenderman'in çocuklara ve yetişkinlere yaklaşma tarzı farklı olsa da sonları aynı. Ormana kaçırdığı kurbanı genelde bir ağaca asıyor ve yavaşça Ablayanlar, hayatını kaybetmesini geldin. sağlıyor. Slenderman efsanesi o dönemde araştırıldığında kaçırılan tüm yetişkinlerin tek bir ortak noktası olduğu ortaya çıkıyor. Hepsi çocukluğunda ve hayatlarında çok büyük travmalar yaşamış insanlar. Bak psikolojik evet, probleme göre bu travmalar onlara Slenderman tarafından yaşatılmış. Yıllar boyu efsanenin kulaktan kulağa yayılması Slendermane ve ormanın derinliklerine olan merakı artmasına sebep oluyor ve tarihler 1900'lerin ortasından sonlarına geldiğinde fotoğraf makinelerinin, video kameraların popülerleşmesi sonucu macera arayan gençler, yetişkinler ve Ormanlara çocuklar gidiyorlar kasık ormana gidip Slenderman'ı bulmaya, onu kaydetmeye çalışıyorlar. YouTube şey Ve gibi söylentilere göre Slenderman rahatsız edilmeye başlandıkça daha agresif bir hal alıyor. Artık insanların evlerinde, bahçelerinde şey. Amına koyayım, böyle düşünseniz oğlum. Sabah kalkıyorsunuz Amerika. Sabah kalkıyorsunuz. Amerika'da villanda portakal suyu yudumlarken aha böyle bir şey geliyor. Başlandıkça daha agresif bir hal alıyor. Artık insanların evlerinde. Böyle psikopat katiller vardır bu arada ha. Bunun kılığına girip katil falan olan vardır amına koyayım. Bahçelerinde, iş yerlerinde, okullarında gözüküyor. Daha sinsi davranarak kendini fark ettirmeden kurbanlarını izliyor. Onları kaçırana kadar kimsenin kendisinden haberi olmamasını sağlıyor. Kimsenin elinden kaçmamasını ve hikayenin daha fazla yayılmamasını istiyor. Kurbanlarının mental sağlığını mahvedene kadarsa onlara asla dokunmuyor. Kaçırdığı kurbanlarını eskiden ağaca bağlayan Slenderman 90'lı yılların sonuna geldiğinde artık arkasında hiç iz bırakmıyor kurbanlarını sadece yalnızlarken kaçırıyor. 90'ların sonunda yaygınlaşan fotoğraf makineleri ve video kameralarsa onu gördüğünde birden bozulmaya başlıyor. Yani aslında onu kanıtlamaya yarayacak, teorik olarak incelenmesini sağlayacak da hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Daha kötüsü Slenderman artık bazı çocukları kaçırmak yerine onları kendine bağlı hale getirip emrini alıyor. Onları kendine elçi yapıyor. Allah 31 Allah. Mayıs 2014'te Amerika'nın Wisconsin bunlar? eyaletinde 12 yaşındaki iki küçük kız arkadaşlarını ormana götürüyor ve bıçaklarla onun canını almaya çalışıyor fakat arkadaşları kaçmaya başarıyor. Yine aynı yıl 6 Haziran tarihinde 13 yaşındaki bir kız çocuğu mutfaktaki annesini... Sen annesiymiş dedim bu nasıl 13 yaşında? ...elçisi olduğunu iddia ederek bıçakla saldırıyor Allah Ama şükürler olsun Allah. ki bu kızın annesi de hala hayatta. Bu Psikolojik eylemleri yapan bu 3 kızsa Slenderman ilgili hiçbir şey söylemiyorlar. Ve ne yazık ki bu Slenderman ilgili en kötü şey değil. İşin asıl korkunç kısmı onunla ilgili hiçbir şey bilinmemesi. Tüm bunları niye yaptığı, motivasyonu, ne istediği, nereden geldiği, zayıflıkları ve gücü. Her şey sadece onun elinden kaçmayı başarmış birkaç insanın bildiklerinden ibaret. Çünkü o iletişim kurumu ve Çünkü öyle bir şey yok onunla ilgili amladım. hiçbir şey yazılmamış. Ya da yazılmış mı? Yılların geçmesi ve internetin popülerleşmesiyle beraber bu efsane internette de var oluyor. Pek çok forumda sosyal ağda Slenderman'dan bahsediliyor ama kimse orijinal hikayeyi, onun nereden geldiğini ve nereden çıktığını bilmiyor. Hadi ama siz de daha önce Slenderman'ı duymuşsunuzdur. Peki gerçekten i̇şte burada herkes duymuştur. Duymayan var mı aranızda? Herkes duymuştur yani. Illaki duymuşsunuzdur. Aynen öyle. Hikayesini. Nereden geldiğini biliyor musunuz? Her gizemli internet karakterinin bir hikayesi vardır. Smile Dog'un, Jeff the Killer'ın hepsinin bir başlangıç ve bitiş hikayesi vardır. Peki ya Slenderman'ın? Bu noktada internetteki insanlar farklı kaynaklarda Slenderman'i araştırıyorlar ve en yakın tarihte İngiliz mitolojisinde Treeman yani ağaç adam adında bir karakterin bu tanıma çok uygunu fark ediyorlar. Mitolojiye göre ince uzun bir vücuda sahip olan, ağaç dallarına benzeyen bir varlık ormanın derinliklerinde çocukları avlıyor. Daha sonralar bu hikaye İngiltere'de ailelerin yaramaz çocuklarını korkutmak için söylediği bir efsaneye Efsane. Bu noktada insanlar tatmin olmuyorlar ve Abi okuldayken okulumuzda bir çocuk kaybolmuştu. Böyle bir olay oldu dönmüştü. Okulun üst katına çıkılması yasaktı. Biz de orada 3-4 arkadaş Slenderman var sanıyorduk. Üst kata gizli gizli çıkıp araştırmaya çalışıyorduk. Allah Allah. Slenderman'i tarihte araştırmaya devam ediyorlar. Ve Roman mitolojisinde de uzun adam adında bir karakterin Slenderman ile çok benzer özellikleri olduğunu fark ediyorlar. Bu mitolojide ise uzun adamdan asilzade gibi giyinmiş uzun boylu adam. Siyahlar içinde duruyordu. Anne, bu bir gece yarısı. Karanlık göğe ya. ya. Kim bu? Ne bileyim. Hayırdır? Hiko baba. Va Bak, konuşmuyor baksana. Manyak mısın? Onun üzerine çökmüş. Gitti, yılanlar <laughs> kadar uzun. Oğlum bir durun lan. Hayırdır? un ve kemiksiz, kılıçlar kadar keskin, binlerce koluna düşüyordu. Konuşmadı ama niyetini belli etti diyerek bahsediliyor. Daha derinlere gidildiğinde ise Alman gravürlerinde yine aynı tasvirle karşılaşıyorlar. Ama bir noktada her şey çok daha geriye. Antik çağlara gidiyor. Aa! M.Ö. önce 3100'de Mısır'ın aşağı kısımlarında hiyerogliflerde bir hikayeyle karşılaşıyorlar. Bu hiyerogliflere göre Firavun'un mezarını soymaya kalkışan bir hırsız, daha önce hiçbir hiyeroglif dilinde gözükmemiş, uzun boylu, birden fazla kolu ve dokungaçı olan bir varlık tarafından korkutulup uzaklaştırılıyor. İnsanlar Slenderman adı verilen varlığın antik çağlardan beri dünyada dolaşan bir varlık olduğu düşüncesinden dolayı... Ama yani şimdi bu normal değil mi? İnsanların gözünü korkutmak için olması gereken zaten... Nedir amına koyayım? Anne, sakat baba, eder adam amına koyayım. duruyor ya. Kim bu? Ne bileyim. Hayırdır? Bu sakat eder oğlum. Ben bu, konuştum, ne amına koyayım? Baktana. Manyak mısın? Tövbe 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 tövbe. İyice korkmuşken yeni bir şey daha buldum. Genelde. Daha eski. Milattan önce 9000'lere dayanan bir iz. Brezilya. Aa bak, bak bak bak. Slenderman'e ilişkin olduğu iddia edilen en eski referans. Ama bir şey diyeceğim yani bu zaten normal bir tanımlama değil mi yani hani? Korkutucu olsun ne olsun o zaman? Dev gibi olsun, uzun olsun. Kolları büyük, bacakları büyük. Korkunç, simsiyah bir şey işte. Brezilya'nın kuzeydoğusundaki Serda Capivara Milli Parkı'nda bulunan bu resimler... Tırmık bir olabilir tutan ...garip bir şekilde uzun bir karakteri büyük gösteriyor. Büyük bir çatal da olabilir. Ama hikayeyle ilgili başka bir şey atıfta bulunmuyor. İzler milat... Oğlum bir durun ya! daha önce 9000'e dayansa bile o dönemden bugüne onunla ilgili yine hiçbir detay bulunamıyor. Ama neden? Kimse mi? Bunca yıl kimse mi ona dair hiçbir detay öğrenememiş? Evet, öğrenememişler. Çünkü Slenderman'in gerçek hikayesi aslında bunlar değil. Değil, evet merak etmeyin. Anlattığım her şey doğru. Bir oyundan çıkmadım oğlum ya. Dahil. Hepsi doğru. Ama Slenderman'in gerçek hikayesi farklı ve aslında 2009'a dayanıyor. 8 Haziran 2009 tarihinde Something Awful adlı forumda paranormal fotoğraflar yarışması düzenleniyor. Eh. Yarışmadaki amaçsa normal fotoğrafları montaj yolu kullanarak korkunç fotoğraflara dönüştürmek tamam. ve bunları paranormal forumlarda orijinal fotoğraflarmış gibi paylaşıp ardına bir hikaye yazmaktan ibaret. Yarışmanın başlamasından 2 gün sonra ise gerçek ismi Eric Nutsi olan Victor Surgeon'lı bir kullanıcı internetteki ilk Slenderman fotoğrafını paylaşıyor. Tamam ya, adam edit yani işte. Yarışma kuralları gereği bu fotoğrafı Fortune'in paranormal kategorisinde David Tartta ve Mythical Creatures Guide da paylaşıyor ve ardına da bir Slenderman hikayesi yazıyor. Hikaye kulaktan kulağa <laughs> önce Forchan'de ardından ya durun oğlum amına koyayım harbi yapmayın lan. Amına koyduğunuz videonun ha. Sansa tüm internette yayılmasından çok kısa bir süre sonra nasıl Slenderman nasıl dans ediyor? Slenderman'ın oyunu yapılıyor. Ardından bu oyunu başta PewDiePie olmak Aa, üzere. Aa PewDiePie neydi lan? PewDiePie'yi bilir misiniz? Zamanında adam birçok kral adamdı ya. Korku oyunlarının kralıydı harbiden. Deli gibi oyun oynuyordu. yüzlerce YouTuber oynuyor ki buna Orkun Işıtmak da dahil. Ardındansa hikaye bir kurgusal hikayeden ana kaynağı unutulmuş. Bir de şey vardı bıkış bıkış O adam vardı lan PewDiePie zamanında. Neydi o adamın adı? Bıkış bıkış Leblanc oynuyordu sürekli. Bıkış bıkış Kimse bilmiyor mu lan? Bu adam bir tek ben mi biliyorum ya? Sivişti ha, sivişti, sivişti. Adamı nasıl ya? bir efsaneye dönüşüyor. İnsanlar zaman içerisinde bu hikayenin gerçekliğini tartışıp araştırmalar yapıyorlar. Kontrolsüz internet kullanan birkaç çocuksa, meraklı internet kullanıcının yazdığı hikayelerden yola çıkarak kendilerini Slenderman'in elçisi zannediyor. Ve Amerika'da bahsettiğim iki tane olay Psikolojik bozukluk işte. Yani ne Brezilya mağara resimleri ne de Mısır hierogliflerinin Slenderman'le bir alakası yok. Diğer mitolojik tasvirlerin de öyle. Her şey internette yaratılan kurgusal bir hikayenin zaman içerisinde yine internette gerçek kılınıp bir gizem haline getirilmesinden ve sonra bu gizemin çözülmesinden ibaret. Senden i̇nternette gördüğünüz her şeye inanmayın var. efendim. Doğa üstü bir varlığın elçisi değilsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Fakat videoyu bitirmeden önce size bu videonun partner. Kardeş eline sağlık çok güzel video olmuş. Eyvallah sağlasın. Abi kullandığın el çantasının markası ne? Markası falan yok oğlum. Markasız kullanıyorum ya. Hatta çakma amına koyayım herhalde. <laughs> kara kara da şaklarım, <laughs>